Bir başka örnek. Mesela kapı kapı dolaşarak bir şeyler satan birini hayal edelim. Sizce böyle bir iş için en uygun kişi kimdir? Birlikte düşünelim. İşe başlıyorsunuz, ilk gününüz. Heyecanlı heyecanlı kapıları çalıyorsunuz ama kapılar ardı ardına yüzünüze kapanıyor. Kimse bir şey almak istemiyor. Bazıları dinlemiyor bile. Akşam oluyor ve patronunuz soruyor. Sence neden hiçbir şey satamadın? İşte dış kontrol odağına sahip insanlar bu noktada hava kötüydü. Bugün insanların moralleri çok bozuktu. Ya kimse de para yok ki alsınlar gibi cevaplar verme eğiliminde oluyor. Yani satış yapamamalarının gerekçesi olarak tamamen dış faktörleri gösteriyorlar. Bu onların motivasyonunu düşürüyor ve bir sonraki gün daha da az bir motivasyonla çalışmaya başlıyorlar. Bütün dünya size karşı bir komplo kurarken niye çabalamak isteyesiniz ki? Ve en sonunda da bu nedenle başarısız oluyorlar. Muhakkak hayatta bizim kontrolümüzün dışında olan ve başarımızı gerçekten etkileyen bazı faktörler de var ama ne başardığınız gördüğünüz üzere aynı zamanda bir algı meselesi. Her ne kadar kendimiz yaşasak, tecrübe etsek de hepimiz farklı farklı yorumlayabiliyoruz olayları. Bu da bize aslında olayın kontrolünü ele alabileceğimizi gösteriyor. O yüzden kendinizi motive etmek için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri bu konuda gözünüzü açık tutmak. Benim en büyük tavsiyem, eğer sebebin bir dış faktör olduğunu düşünüyorsanız bile aksine kendinizi inandırmaya çalışmanız. Tabii kendinizi suçlamadan. Bunu başarılı olmak için kendini motive etme antrenmanı olarak düşünebilirsiniz.